Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buzdolabının çalışma prensibini anlatacağım. Evet, başlayalım arkadaşlar. Önce e, içindeki bulunan bir buzdolabında hangi malzemeler bulunur, hangi malzemelerden oluşur, onları size anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle buzdolabının içinde arkadaşlar bir tane termostat, bir tane evap vardır. Evap soğutma içindir. Termostat istenilen dereceye geldiğinde devreye girip çıkmasını sağlamak içindir arkadaşlar. Evet, motor tarafına gelelim. Bir tane motorumuz var arkadaşlar. Biz buna ekovat deriz. Aynı zamanda şu gördüğünüz telli olan yer kondanserdir arkadaşlar. Gazın sıcaklığını attığı yer arkadaşlar. Aynı zamanda burada da motorun girişlerin, girişlerin olduğu yerde termik ve röle var arkadaşlar. Şu şekilde size göstereyim. Bakın. Evet arkadaşlar, buyurun. Şu, şu öndeki termik, şu da röle arkadaşlar. Zaten e, aynı zamanda e, dryer var. Bu da gazımızı filtrelemek için kullanılır arkadaşlar. Ve gaz boruları var arkadaşlar. Başka bir şeyden oluşmuyor. Toplam malzemeler bunlar. Evet, size çalışma prensibini anlatayım. E, bir buzdolabı motorumuzda basınç hattı ve emiş hattı vardır arkadaşlar. Şimdi burada basınç hattı arkadaşlar. Burası da emiş hattı. İki tane hat. Bu da gaz şarj hattı. Yani gazı gaz şarj yaptığımız, gaz verdiğimiz yer arkadaşlar. Gazı eksildiğinde buradan gaz veririz. Evet arkadaşlar. Buradan anlatıyorum size. Başlıyorum. Buradan gaz, basınçlı gaz motordan çıktı arkadaşlar. Devam ediyor. Nereye geliyor arkadaşlar? Izgaraya. Yani kondansere. Buradan devam ediyor arkadaşlar gaz dolaşmaya. Burada ne yapıyor? Burası çok ısınır arkadaşlar. Çünkü bütün gaz sıcaklığını burada atar. Gaz artık soğumaya doğru başlar, sona doğru. Gaz dolaşır, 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 dolaşır. Evet arkadaşlar. Gaz burada büyük bir sıcaklığını atmıştır. Artık biraz daha soğuk hale gelmiştir. Gaz buradan nereye girer? Dryer'e girer arkadaşlar. Dryer'de filtrelenir ve buradan kılcal boruya geçer. Kılcal boruya geçme sebebi arkadaşlar içerideki evaba püskürtme sağlaması için. Yani bu nasıldır? Fizik kurallarında siz basınç, yani daralttığınız zaman bir boru çapını basıncı arttırmış olursunuz. Bu da aynı pürüzlü şekilde püskürtme şeklinde gaz evapa geniş bir yere püskürtme şeklinde gider. Bu da soğumayı sağlar arkadaşlar. Buradan kılcal borudan devam eder. Izgaranın arkasından direkt evap, şu bölüm şurada evap, evap var arkadaşlar. Evapın içine gider. Evapın içine püskürtüldüğünde zaten çok az soğumuş gaz bir gaz e, yoğunlaşmadan dolayı püskürtme haline geçtiğinde, yani e, gaz sıvı halden gaz haline geçerse eğer o anda püskürtme halinde soğuma meydana gelir arkadaşlar. İçeride soğuma meydana geldikten sonra tekrar Çıkış hattından, dönüş hattından geri, içeriden buradan dönüş hattından geri nereye gelir? Eko, ekovatımıza gelir. Yani buzdolabı motorumuza gelir arkadaşlar. Çalışma sistemi böyledir. Ee, bu, bunun birçok arızası vardır. Ee, bir takım arızalarını size bir sonraki videolarımda anlatacağım arkadaşlar. Yani çok basit bir çalışma sistemi var. Ee, yine soracaklarınız varsa bana yorumlarda sorabilirsiniz. Hepinize cevap verebilirim. Ee, başka diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.